Draftinho, Brightinho, Online'inho klasik girişimizi yaptık hocam. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir. R T G'den draftlamaya devam. Taktik seçmece. dört üç iki bir kanat yok. dört bir üç iki ç-, tek C D M. dört üç üç Rolanti. Denenir. Denenir. Gel bakalım. Beşliler sarmaz zaten de bu denenir. Kick tayfanın selamları var YouTube tayfa. Alırsınız artık derken. Derken dans etmeye geldi. Johanlardan Cruyff. Sol kanat. Rafael'lerden Leao mu geldi, Doku mu geldi? Leao ya. Leao'dur yani. Sağ kanat. Vay vay vay. Inform Salah. Salah'ın informunu hiç denemedim ha. Oscar Bob'u da denemek lazımdı da yani inform Salah gelmiş abi. Almazsa kayıp olur. Orta sahalara bakalım. Hmm. Walsh bayağı iyi karttır tahminime göre. Modric'i alalım ama Milan linki versin Leao'ya. Hem gölge basılı, hız da basılı. Milan linki candır. Diğer orta saha. Viti Viti. Oo, Putellas geldi lan. Sıfır kim ya? Ne yapalım chat? Vitinha mı Putellas mı? Putellas'lar bir tık ağır bastı gibi. Gel. Medo. Of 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 of. Blessy Matuidi. Zınk gel bakalım. Stoperler. İleri attı, çok beğendim abi orta sahayla beraber. Umarım stoperlerde patlamaz. Genelde çünkü ileriyi güzel atınca arka taraf patlıyor. Ki ilk pik zaten gördüğünüz gibi. En hızlı bu abla var. Gel abla. Diğer stoper. Baksana abi ya. Harbiden yani niye böyle yapıyorsun draft? Umarım yedekten toplarız arkayı. Bibi. Sol bek. Rezalet ya. Mojitsa'yı alacağız. Mojitsa. Sağ bek. Sağ bek de patladı. Mukiele gelsin. İki kimya. Kale. Hmm. Ben burada Lola Gallardo'yu alacağım. Çünkü Putellas'a kimya vermek istiyorum. Ki bence yedekten daha iyisini çekeceğiz. Umarım. Çektik. Alisson mu Szczesny mi? Barcelona kimyası aslında. Gerçi bu da Salah kimya alıyor. Gel. Alisson Becker. Salah'ı iki kimya yaptı. Devam.
Sağ bek bronz. Laos. Leyla ablayı almadık mı ya? İspanya linki. Laos da olabilir. Bronz sarmaz, çok yavaş. Veya Cucurella'yı alalım. Hiç de sevmem Cucurella'yı var ya. Devam. Hop, Llorente'yi aldık kaçtık sağ beke. Değil mi? Bakıyorum Emrecan, Cancelo, Konsa. Emrecan stoperi de olabilir de. Hans şey Llorente ya bura. Eksi beş kim ya? Umarım stoper çekebiliriz bu arada. Orta sahaya ihtiyacım yok. Sağda kim var? Hücuma ihtiyacım yok. Bizim direkt arkaya ihtiyacımız var. Bunlara hiç ihtiyacım yok ki. Graven gelsin. Hala ileriye atmaya devam ediyor şu anda. Umarım rezervlerde toplarız. McAllister. Devam. Yapma ya. John Duran'ı aldık. Devam. Oo, şakasın. Şakasın da abi. Stoper ihtiyacı işini ne yapacağız biz? Böyle bir ikileme nasıl sokarsın sen beni ya? Çok sinir oldum şu anda. Çok ayıp olur abi bu adamı almazsam. Büyük ayıp olurdu. İleriye atmaya devam hocam. Sağ bek aynı ama burası. Gerçi Llorente var. Sol bek oynuyormuş, gel. Sol bek aynı. Junior Firpo. Son üç pik ve stoper attığımı görüyor musunuz? Her maç beş tane gol yeme garantili en az. Yandık ha. Harbiden. Palmer aldım. Yani gol atarız bir şekilde. Kadromuz çok ileri at bakımından güzel ama stoperler bizi üzdü. Thiaw sen gel bari abi. Artı bir artı iki. Gel. Son pik. Bradley Barcola. İhtiyaç var mı? Yok. Ama artı iki kim ya? üç oynuyor gel. Leao'yu kenara attık bir anda. Leao bir kimyaydı. Hocamız kimmiş? otuz bir yapan var. Gel Inaki. Beyazı fullledi, bir de ablayı fullledi. Dengeli dengeli yine devam. Sahte dokuz hücum yap. İç forvet. İç forvet. Oyun kur. Oyun kur.
Tutucu savun. Bek savun, bek savun. Topla oynayan. Hazırız. Hazırız, hazırız, hazırız. Hedef oyuncu Guti. Yakın direk Cruyff. Uzak direk Salah. Ceza sahası dışı Matuidi. Savunmada bekleyen Thiaw. Tamam.
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait.
Defansı manyak iyi. Orta sahası manyak iyi.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Hücumu manyak iyi. Bu nasıl oluyor bu? Hep bir tarafı eksik veriyordu hani. Bu ne abi?
Heyecan dolu bir maç bizi bekliyor. Taraftarların tezahüratlarının ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum.
Bu ne abi?
Seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Peretti Barcola.
Alexia Putellas golü atacak mı?
Alexia Putellas.
Top ağlara gitti. Maçın henüz başında gelen golle öne geçtiler. Alexia Putellas.
Hoppa.
Cruyff gol pozisyonuna girdi.
Hoppa. Hoppa. Royfinho.
Kalenin dibinden gelen vuruş olağanüstü kurtardı.
Muhtemelen çoğu kişi bunun gol olmasına kesin gözüyle bakıyordu ama kaleci hata yapmadı.
Ben öyle bakıyordum valla. Zugo.
Zidane şutunu çekti.
Bizim eve çeldiraya.
Direğin hemen üzerinden topu kornere gönderiyor. Yakına göndermeyi tercih etti. Ceza sahasında çok temiz bir müdahale. Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
İki takım da bir süredir orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor.
Johaninho Cruyffinho.
Gol! Şimdi iki farklı öndeler.
Gidiyor dayı.
Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor.
Durdurabilen aşk olsun.
Harika bir aşırtma. Gol!
Cici.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Merhabalar.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
İki tiki Gullit camları.
Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız.
Bale. Oo.
Güzel bir mücadele izlemeyi umuyoruz.
O ne lan öyle?
Stadyumdaki büyük coşkuyu sizin de ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum. Alexia Putellas arkaya doğru nefis bir top attı. Johan Cruyff maçın ilk golünü atma fırsatı ayağına kadar geldi ama kaçırdı.
Ah lan Cruyff.
İlk dakikalarda bu kadar net bir fırsat bulmuşken bunu atması lazımdı.
Beni şaşırttın.
Havadan iyi düşündü. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı.
Roket.
Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar. Şimdi ileri çıkıyorlar ve hücumda bir şeyler üretebilirler. Şimdi skora dengeyi getirebilir.
Cevap geldi Salahinho.
Gol! Şimdi skorda denge var. Barcola için iyi bir top olabilir. Hücum bölgesinde olası bir tehlike peşinde.
Bradley Barcola.
Ve top ağlarda! Pes etmediler ve şimdi öne geçtiler.
Ayna iyiymiş ama ya. Hiç değiştiresim gelmedi Cucurella derken.
Şimdi rakip ceza sahasına doğru ilerleme fırsatı buldular. Gol, gol, gol!
Bale'ı savunamıyoruz bu stoperlerle maalesef.
Beraberliği yakalıyorlar.
Yetişemiyorum.
Barcola. Etkili bir pas olabilir. Tam zamanında yetişiyor. Belki de gol engel oldu.
Çok kritik bir anda araya girmeyi başardı.
Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve savunmadan muhteşem bir müdahale. Tehlike yaratabilecek bir pas. Top ayağında ve bir sonraki hamlesini düşünüyor.
Geçen topa baksana yani.
Gol, gol, gol! Hat-trick yapıyor.
Savunmak çok zor.
Müthiş bir performans. Cruyff. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Çok net fırsat. Fakat kaleci izin.
Ya.
Önce kaleci sonra direk.
Aynen reis.
Üçüncü bölgede etkili bir müdahale. Johan Cruyff. Ve top ağlarda gol!
Aleykümselam.
Kısa bir süre içinde skora denge geliyor. Araya giriyor ve topu kazanıyor. İleride Gareth Bale var. Ve gol!
Timing'e bak.
Skor üstünlüğünü bir kez daha elde ediyorlar. Cruyff. Ve şimdi bir gol fırsatı bulmak için hücuma çıkıyorlar. Skoru eşitleyebilir. Johan Cruyff.
İyiydi Cruyff.
Ve top ağlara gitti. Cevapları gecikmedi. Şimdi durum berabere. Cruyff. Şimdi rakibini geçiyor. Barcola için iyi bir top olabilir.
İyi de.
Barcola. Top ağlarda gol. Bir gol daha buldular.
Alexia Putellas topla birlikte ilerliyor.
Guti.
Hücum fırsatını değerlendirip büyük fırsat olabilir. Cruyff şut için müsait durumda.
Büyük hata yaptı.
Gol! Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz. Ani bir kontratak şansı. Gol, gol, gol!
Bravo Cruyff.
Farkı üç gole çıkardılar. Alexia Putellas.
Rahatlamak için anca.
Cruyff kaleyi yokluyor.
Uf.
Ve topu direğin üstüne doğru çeliyor. Yakındaki arkadaşına gönderdi. Johan Cruyff kaleye bir şut.
Hadi be.
Üst direkten döndü ve top oyun alanında. Bir plase denemesi geldi ama az farkla yandan dışarı gitti. Doğru bir şut tercihiydi fakat isabetli olmadı. Ruud Gullit. Rakip yarı sahada topu sürme fırsatı buldu. Hem gol pozisyonunda. Ve topu ağlara gönderiyor.
Allah yürüyorlar yanımdan. Savunma şansım yok. O ne?
Topu muhafaza edemiyorlar. Aradan müthiş bir top gönderdi. Muhammed Salah arkaya saktı ve topa yetişti. Ve top ağlarda gol! Ruud Gullit. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Plase ile gole yaklaştı ama top yandan dışarıda. Gareth Bale. Bu pasın hedefi hem. Hem gol pozisyonunda.
Savunma.
Ve top ağlara gitti. Son bölümde bir gol buldular ancak bu gol pek bir anlam ifade etmiyor. Cruyff şut için müsait durumda. Mutlak gol şansıydı. Plasesi kaleyi bulmadı. Büyük bir fırsatı tepti. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Alexia Putellas harika bir ara pası gönderdi. Rakibini geçme hamlesi başarılı. Şimdi bir fırsat yaratma çabasında. Top ağlarda gol.
Golfinho.
Son dakikalarda bir gol daha bularak bu işi bitiriyorlar.
Yan hesaptayım şu an Berlin. Ünlem Şehir Play yaz. Artıcı olan.
Adam doksan ikide quit attı. Bir santraya yapsan yedi yüz coin gelecek hesabına.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
dört bir üç iki stoperlere bak.
Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
Tabii ya. Kolay gelsin.
Tempolu ve bol gollü bir maç izlemeyi umuyoruz.
Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Rodman bu hücumu yönlendirmeye çalışıyor. Payol tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda.
Bomboş kaldı baksana.
Maç başlar başlamaz golü buldular. Alexia Putellas şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Gol!
Rolfinho.
Şimdi skorda denge var. Cruyff. Muhammed Salah. Muhammed Salah kaleye çok yakın.
Bravo Salah.
Gol, gol, gol! Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Tam zamanında engelliyor. Kısa bir pas gönderiyor. Vinicius Junior şutuna güvendi. Kaleci bu topta pek zorlanmıyor. Alexia Putellas.
Üf.
Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda.
Tackle'lar fena dayımın.
Eto'o. İşte bir kontra şansı.
Bu da bizim tackle'lar.
Ve gol! Kalecinin büyük hatasını affetmiyor. Eto'o.
Reis yapma be. Yapma be reis be.
Önemli bir hücum şansı. Ve top yine ağlarla buluşuyor.
Çok kötü abi stoperler.
Sevinmekte çok haklılar.
Yanaşamıyorum adama.
Savunmadan hayati bir hamle. Bu top kaleyi bulsa çok tehlikeli olabilirdi.
Baksana şuraya. Vallahi şaka gibi ha.
Klas bir aşırtma.
Helal.
Bu topun gol olmasına izin vermiyor. Bu köşe vuruşuyla farkı artırma şansına sahipler. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Topu alan Moore. Zidane başarılı bir müdahale yapıyor. Dengeli bir ara pası. Beraberlik şansı. Ve top ağlara gidiyor.
Rolfinho.
Çok kısa bir sürede beraberliği yakaladılar. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Zinedine Zidane. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor.
Dön lan.
Alexia Putellas. Zidane bu pas hareketlendi. Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor.
Zizou.
Tehlikeli gelişen bir ataktı. Pajor topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Savunma topu iyi takip etti ve tehlikeyi engelledi.
Gol şut için müsait durumda.
Royfinho.
Gol, gol, gol! Hat-trick yapıyor. Müthiş bir performans. Ve rakip araya girip topu kazandı. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Muhammed Salah kaleye çok yakın. Muhammed Salah topu ağlarla buluşturuyor.
İyi top.
Şimdi aradan göndermeyi düşündü. Ve top ağlarda gol.
Barcola.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
Orta saha iyi. Of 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 of. Of of.
Tempolu ve bol gollü bir maç izlemeyi umuyoruz. Artık tribünlerin uğultusu eşliğinde sözü yavaş yavaş yıldızlara bırakacağız.
Veni Vidi paketi iyiydi.
Zinedine Zidane ve Alexia Putellas orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Johan Cruyff var.
Putine koştun be ablam be.
Gol olabilir. Ve muhteşem bir gol geliyor.
Bencillik de yapmadı, görüyor musun?
Voleyi nasıl vurdu öyle? Alexia Putellas. Muhammed Salah. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Ve bir şut.
Plase plase.
Ve gol geliyor.
Royfinho.
Fark iki gole çıkıyor. Ronaldinho. Bu pasla rakibini pek zorlamıyor. Muhammed Salah ağları bulabilir.
Oy.
Ve üst direk. Şans bu kez kaleciden yana. Alexia Putellas. Şimdi aradan gönderdi. Arkadaşın ince pasıyla buluştu ve tehlike yaratabilir.
Zenk.
Ve top ağlarda.
Muhammed Salah.
Vallahi Zidane'a attım biliyor musun?
Şimdi takımı adına önemli bir fırsat yaratabilir. Cruyff gol pozisyonuna girdi. Savunma büyük bir fırsat önledi ve topu kazandı.
Orada topu kapmasalar gol olabilirdi.
Topu kapmasalar gol olabilirdi.
Topu rakip yarı sahada sürüyor.
Bambaşka bir analiz geldi oradan.
Topu oldukça sert vurdu ama çok az farkla kaçırdı.
Hadi be. Geliyorum S G T.
Belki bir dahaki sefere şansı yaver gider.
Bir maç kaldı.
Ve ön alanda müdahalesi başarılı. Havadan çok ince bir top gönderiyor. Baskı var ama topu kalecisine yumuşatıyor. Muhammed Salah. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Ara pasını gönderdi.
Al sollu.
Boşluğu çok iyi gördü. Muhammed Salah tehlikeli pozisyonda.
Hoppa.
Ve gol!
Tweet attırdı. Cicis. Ver ödüllerimi. Nadir mega paket istiyorum hocam. Nadir mega paket istiyorum. Başka bir şey değil. Bu da olur bu arada. Güzel ödül. Mega artı nadir attı. Hani nadir mega gibi düşün. Birleştirdi. Bu da olur hocam. Önce mega gelsin, sonra nadir oyuncuyu açalım. Hadi bakalım. Kramaric mi bu? Kim bu? Cam mı oldu lan adam harbiden? Avcı gölge makine gibi on numara paket. on K geldi bu paketten çok rahat bir şekilde. Mutluyuz. Hatta on beş K geldi. Direkt şeyi çıkarttı. Parasını çıkarttı draft'ın. Nadir oyuncu da cebimize kaldı. on numara. Müthiş müthiş. yirmi K avcı gölgeli. Nasıl? beş K değil mi abi? <laughs> İkisi de dört buçuk beş K değil mi? Nadir oyuncu geliyor. YouTube tayfı videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma hocam. Ama walkout atmazsan yani olmaz ki. Embok. Nasıl da tanıyorum ama. Para eden birisi var mı? Yok. Merih Demiral var.